Merhaba sevgili Boğaziçi T V izleyenleri. Bugün günlerden yirmi üç Haziran Çarşamba ve bir Nöbet Özel programıyla daha karşınızdayız. Her gün olduğu gibi. Bildiğiniz gibi Nöbet Özel programımızı YouTube ve Twitter üzerinden canlı olarak sizlere yayınlıyoruz. Ee, iki Ocak'ta Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasının üstünden tam olarak yüz yetmiş dört gün geçti. Bugün protestoların yüz yetmiş ikinci ve akademisyenlerin rektörlük binasına sırt dönme eyleminin de yüz on yedinci günü.
Protestoların yirmi beşinci haftasındayız. yirmi beşinci haftayı da doldurmak üzereyiz. Sizlere bu süreçte yaşanan gelişmeleri, oluşan gündemleri ve etkinlik programlarını aktarıyoruz ve aktarmaya da devam edeceğiz. Eğer e, önceki yayınlarımızın kayıtlarını, Nöbet Özel programı olabilir, yaptığımız diğer programlar olabilir. Bu kayıtlara ulaşmak isterseniz YouTube ve Twitter hesaplarımızı inceleyebilirsiniz. Akademisyenlerimiz öğrencilerin tabiriyle kayyumluk binasına, yani rektörlük binasına sırt dönme eylemlerini gerçekleştirirken Üsküdar Üstün Ergüder Meydanı'ndan size birazcık da yaptığımız programlardan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz cumartesi günü yayınlanan e, Serbest Kürsü programında akademisyen Profesör Doktor Nüket Sırman ve feminist avukat Meriç, Meriç Eyüboğlu konuğumuz olmuştu. İstanbul Sözleşmesi ve kadın hareketlerini e, konuştuğumuz bu programın kaydını YouTube ve Twitter üzerinden erişebilirsiniz. Bir programımızdan daha bahsetmek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi yakın zamanda çok e, acı bir e, cinayet gerçekleşti. Deniz Poyraz'ın cinayeti H D P e, İzmir İl binasına gerçekleşen bu saldırıyı Sürmanşet programımızda H D P İstanbul Milletvekili Hüda Kaya ile birlikte konuştuk. Bu yayınımızı da YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim.
Evet, akademisyenlerimiz sırt dönme eylemlerine devam ediyorlar. Birazdan alkışlarla birlikte sonlandıracaklar eylemlerini. Ee, size sosyal medya hesaplarımızı hatırlatmak isterim. Bizi Twitter, e, Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Yayınlarımızın duyurularını yapıyoruz bu e, sosyal medya hesaplarımız üzerinden. Aynı zamanda YouTube'un çan özelliğini kullanarak, e, yani çan butonuna tıklayarak aslında yayınlarımızdan, yayınlarımız hakkında daha hızlı haberdar olabilirsiniz canlı yayına girdiğinizde. Bir de Patreon hesabımızdan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi biz gönüllülük esasıyla e, çalışan bir inisiyatifiz. E, ve e, desteklerinize ihtiyacımız var aslında. O yüzden eğer e, dilerseniz bize Patreon hesabımızdan da destek olabilirsiniz.
Şimdi eylemler gerçekleşirken size şöyle bir gerçeği vurgulamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Feyzi Erçin'in e, okulda ders vermesi engellenmişti ve kampüse giriş konusunda sıkıntı yaşıyor. Okula giremiyor. Ve güvenliklerle tartışmak istemiyor aslında. E, istemediğini e, biliyoruz. E, bu nedenle de her gün bir öğrenci aslında Feyzi Erçin cosplay'i yaparak, yani onun gibi giyinerek e, Feyzi Hoca burada pankartı tutuyor eylemler sırasında. Bu detayı da hatırlatmak isterim. Feyzi Erçin'den bahsetmişken, evet, gerçekten eylemler sonlandı.
Evet, e, akademisyenlerimiz alkışlarla birlikte eylemlerini sonlandırdılar. E, az önce de bahsedeceğim şeyi tamamlayabilirim artık. E, Feyzi Elçin'in de performansının bulunduğu Bir Notada Benden konserin ikincisini düzenledik geçtiğimiz pazar günü. E, akademisyenlerin, mezunların ve öğrencilerin e, kendi parçalarını e, ya da coverları e, çaldıkları e, bu e, konserle karşınızdaydık. Yaz boyu da bu konserler serisine devam etmeyi düşünüyoruz. O yüzden eğer e, izlemek isterseniz tekrardan e, hatırlatayım. Sosyal medya hesaplarımızdan son gelişmeleri takip edebilirsiniz. Şimdi eylemler sonlandıktan sonra e, gündemden satır başlarını okuyalım. Yaşanan gelişmeleri sizlere aktaralım. E, ilk haberimiz hashtag senatomuz gasp ediliyor. Dün gerçekleşen senato toplantısında Kandilli Rasathanesi Müdürü'nün de mükerrer oylarla senatoya seçilmesiyle atanmış yönetim oy çokluğunu elde etti. Senato toplantısında Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nün atanmış müdürü Haluk Özener'in kendisi yerine yardımcısının oy kullanmasıyla Haluk Özener hukuksuzca senatoya seçildi. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri yayınladıkları açıklamada atanmış yönetim mükerrer oy kullanma yoluyla üniversitemiz akademisyenlerini temsilen senatoda bulunan seçilmiş senatörlerimizin iradesini hiçe saymıştır ifadelerini kullandılar. Geçtiğimiz hafta yoğun tartışmalar sonrasında senato toplantısı yirmi üç Haziran Çarşamba'ya ertelenme, ertelenmişti. Senato toplantıları rektör, rektör yardımcıları, dekanlar her fakülteden seçilmiş birer öğretim üyesi, enstitü ve yüksekokul müdürlerinin katılımlarıyla gerçekleştiriliyor. Senatoda atanarak gelen kişilerin çoğunluğu oluşturma çabalarına akademisyenler ve diğer bileşenler haftalardır tepkilerini gösteriyorlar aslında.
Akademisyenler geçen haftaki yüz on birinci nöbet eylemlerinde seçilmiş senatörlerimizin yanındayız dövizleri taşımışlardı ve basın açıklamalarında atanmış rektör ve rektör yardımcılarının mükerrer oy kullanma çabalarını eleştirmişlerdi. Aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi Senato toplantısını Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Muzaffer Eroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kurulan Hukuk Fakültesi'nin senato temsilcisi olarak katılması da büyük tepki çekmişti. Dışarıdan temsilci katılmasının hukuksuz olduğunu belirten akademisyenler bu konunun da takipçisi olacaklarını belirttiler. Evet, şimdi e, ikinci haberimize geçelim. Ekrem İmamoğlu'ndan kredileri kesilen öğrencilere burs müjdesi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Boğaziçi protestolarına katıldığı için bursları kesilen öğrencilerin devlet kapısının İstanbul Büyükşehir Belediyesi olduğunu dile getirdi. Boğaziçi protestolarına katıldığı için en az yüz öğrencinin K Y K bursu kesilmişti. Hatırlatmak isterim bu e, gerçeği. İki gün önce duyulan habere göre iki Ocak'ta Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne atanması üzerinden üzerine başlayan ve altı aydır aralıksız süren protestolara katılan en az yüz öğrencinin K Y K burslarının ve kredilerinin İstanbul Valiliği Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından valiliğe gönderilen ve öğrencilere iletilen yazıda İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nün yazısına istinaden kesildiği belirtilmişti. Öğrencilerin öğrenim kredisi borçlarını Temmuz iki bin yirmi üçten itibaren ödemeye başlam- başlaması istenmişti. Dün yirmi üç Haziran'da İstanbul seçimlerinin yıl dönümünde düzenlenen Demokrasi Şenliği'nde konuşan İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, Boğaziçi protestolarını ve protestolara destek veren gençleri de unutmadı ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nün yasına dayanarak bursları ve kredileri kesilen öğrencilere burs verileceğini duyurdu. Evet, e, gündemden satır başlarımız bu kadardı. E, eylemler, eylemler de sonlandı. E, şimdi size tekrardan sosyal medya hesaplarımızı e, hatırlatmak isterim. Bizi Instagram ve Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'un çan özelliğini kullanarak da hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz yayınlarımızdan. Patreon hesabımızdan da eğer dilerseniz bize destek olabilirsiniz. Sevgi dolu yorumlarınız için teşekkürler. Ee, yarın yine e, canlı yayında olacağız, karşınızda olacağız. İyi günler dilerim.